Konken partisi başladı mı Meryem?
Yok yok, masayı hazırlıyorum, birazdan başlar.
Acaba ne kadar da oynuyorlardır ki?
Ama sen ne be? Kaç parasını oynuyorlarsa oynuyorlar. Allah Allah.
Öyle deme ki. Benim bir yıllık maaşımı bir kere de yutuluyorlar da yine de gıkları çıkmıyor kadınların.
Öyle mi? Acaba ben de mi oynasam ya?
Allah kafan yersin ha. Kız ömrümüzün sonuna kadar bizi bedava mı çalıştıracak, ne yapacaksın?
Ama ne demişler bilirsin. Kumarda kaybeden aşta kazanır demişler. E tabii ben de aşta kaybettiğime göre belki kumarda kazanırım ha. Nasıl fikir ama?
Aşk olsun Meryem. Şaka yapmadığını bilsem alınacağım, güceneceğim, sinirleneceğim de Allah'tan şaka yapıyorsun. Şş, baksana, keşke konken yerine poker oynasalardı, sen de krupiyerlik yapardın.
Ee, grup yer mi? O ne be?
Dağıtıcı. Şimdi yani kağıtları bayanlar dağıtıyor ya, işte onlara deniyor. Kız acayip bahşiş alıyorlar biliyor musun?
Ama grup yer grup yer. Sen oğlumdan.
Vallahi yapsalar yaparım kızım. Hiç erinmem. Yeter ki iş olsun. He, mekan sahibi olarak manoyu da alırım. Allah köşeyi dönerim vallahi. Bir de var ya Serpil Hanım'a her an Aslı Cepher açarım.
O ne lan?
Aslı Cepher. Kızım en büyük kağıt pokerde. Hey yavrum hey.
Ya bak ben bu işten anlamıyorum diye sen benim bir tarafından uyduruyorsun değil mi?
Yüz yıl önce denk gelmiş. Bir de ben geçen sene açtım. Aslı Cepher. Sekiz kağıdı bir açınca herkesin gözleri böyle fal taşı gibi açıldı. Sene...
Ya Ceyda, bana bak, şu arkadaşına söyle aracı olsun. Benim bu kızla konuşmam lazım ya. Tokadı bastı gitti canım.
Ya Hakan, söyledim. Hayır, Filiz seninle görüşmek istemiyormuş.
Ya abi bence ısrarcı olmasan artık ya. Yani biraz antipatik oluyor böyle ha.
Abi ne ısrarcısı ya. Ben kıza tek kelime edemedim ki. Kızla konuşmam lazım. Geç konuşunca ne diyeceğim onu da bilmiyorum ama.
Ya niye ne, niye ne diyeceğim ya? Çekinecek ne var ki bunda? Geçeceksin kızın karşısına. Tutacaksın elini. Sonra aklından ne geçiyorsa gerçekten söyleyeceksin. Beni dinlersen senin her gördüğümde kalbimin nasıl çarptığını duyabilirsin. Gözlerime bakarsan senden başka hiçbir şey görmediğini anlayabilirsin. Hep biraz düşünürsen senden başka hiçbir şey düşünemediğimi fark edebilirsin. Dersin. Böyle diyebilirsin.
Ha. Şey, kız ne der peki?
Yani o da bu güzel sözleri kayıtsız kalamaz bence.
Ya tamam da ne der ne?
Seninle ilk tanıştığımızda daha önce karşılaştığım duyarsız, günübirlik ilişkiler arayan erkeklerden biri zannetmiştim. Oysa sen çok özelmişsin. Yani sanırım gerçek duygularımızı söylemek için böyle bir fırsata ihtiyacımız varmış.
Ee? Fırsat mı fırsat? Söylesenize işte.
Neyi Hakan?
Yani iyi olacak işte içinizden geçenleri.
Ha yok canım, ben onu örnek olsun diye söyledim. Yani Filiz'in sana söyleyebileceği şeyleri tahmin ettim. O kadar.
Ha tabii ben tahmin, tahmin canım örnek olsun diye yani.
Ha. Ya tamam ben şimdi sizle uğraşamam. Kendi derdime düştüm. Ya söyle şu arkadaşına bu kızla konuşmam için uygun şartları yaratsın hemen.
Ya tamam, tamam söylerim, yardım ederim, merak etme.
Ya ne bekliyorsun? Arasana şunu hemen.
Tamam abi sakin ya.
Bekliyor ya.
Arıyorum.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.